Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Kritik süper şarj hamlesini böyle duyurdular. Elon Musk TÜRKİYE'Yİ seçti. Değerli izleyenler, Elon Musk'ın sahibi olduğu elektrikli araç üreten dünyaca ünlü şirket Tesla'nın Türkiye ile ilgili süper şarj hamlesi Yunan basınında geniş yer buldu. Yunan basını Elon Musk TÜRKİYE'Yİ seçti ifadelerini kullandı. Elon Musk'ın kurucusu olduğu Tesla, resmi internet sitesindeki süper şarj istasyonlarının konumlarını güncelledi. Türkiye'deki 10 kente süper şarj istasyonu konumu ekleyen Tesla, Edirne, İstanbul, Ankara, Antalya, Aydın, Balıkesir, Bursa, Hendek, İzmir ve Konya'ya istasyon kuracak. Türkiye'de kurulması planlanan süper şarj istasyonları, türüne göre 75-100 kWh gücüyle çalışıp 25 ya da 34 dakika içerisinde ortalama bir araç bataryasının %80'ini şarj edebilecek. Tesla'nın Türkiye kararını gündemine alan Yunan basını, Elon Musk TÜRKİYE'Yİ seçti başlığını attı. Haberde, Elon Musk'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la uzun süredir devam eden dostluğu göz önüne alındığında Tesla'nın Türkiye pazarına girmesi şaşırtıcı değil ifadeleri kullanıldı.